Cenab-ı Rabbin alemine hamdolsun. Hazreti Peygamber Nebi Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beyt imamlarımıza salatü selam olsun. Bizden evvel gelmiş geçmiş bir cümle piranımıza cümle niyazlarımız olsun. Cenab-ı Hak erlerin piranın hürmetine dualarımızı kabul eyle ve böylelikle de bir cümle secde-i alilerimiz kabul ve makbul ola. Cümleten merhaba. İki hafta süren Tunceli ziyaretim bitti ve eve geldim. İnsanın kendi toprağında olması ve böylelikle de kendi ocağında yer alması başka bir manevi lezzet. O manevi lezzetlerin ne olduğunu insanda kalması da ayrı bir zevk. Şüphesiz ki her yolculuk başladığı ve bittiği andan itibaren insana çok şey öğretiyor. Yolculuk etmek, seyahat etmek ve böylelikle de sevilen ve değer verilen manevi lezzetlerin çekildiği yere gitmek, orada yalnız kalmak, orada düşünmek, idrak etmek, tefekkür aleminden nasip istemek başka bir şey. Hak, kendisini yönelip kendisiyle beraber olan ve kendisinden nasip isteyen birçok ne kadar can varsa hepsinin dualarını kabul eylesin. Onların hürmetine de yerde, gökte, arşta, semavatta kim varsa onların dualarını kabul ettiği gibi Cenab-ı Hak onların hürmetine eyvallah kapı komşu, hısım akrabalarımızın, dostlarımızın, yarenlerimizin dualarını kabul eylesin. Sonra da eğer bir varsa hatıra hali bu faninin de dualarını kabul eylesin. Bugün konumuz sohbetlerde çok önüme çıkan bir mesele. Sor, sorulur, söylenir hep. Hazreti İmam Ali Aleyhisselam'ın bir sözü var. Şah-ı Merdan-ı Murteza, ben görmedim Allah'a ibadet etmem diye bir söz, bir nakil vardır. Ve bu sözden hareketle Hazreti Ali'nin Cenab-ı Hakk'ı zat-ı uluviyetiyle gördüğü ve zat-ı uluviyetiyle kabul ettiği kabul edilir. Yani onu görerek, ona ibadet ederek yöneldiği söylenmiştir. Allah görülür mü? Zatıyla. Bizim anladığımız kadarıyla Kur'an-ı Kerim'de ve Ehl-i Beyt Aleyhisselam'dan gelen bilgilerle hayır. Allah görünmez. Cenab-ı Hak zat-ı uluviyeti bizden esirgetmiştir. Yani kendisinin nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Ancak isimleri ve yarattıklarından gücü bir idrakiyle onu tanımaya çalışıyoruz.
Ve böylelikle de Allah'ın isimlerinden onun zatı uluviyetini tefekkür etmeye çalışıyoruz. Bu da yasak. Çünkü Allah'ın zatı tefekkür edilmez buyurmuşlardır. Tasavvuf erbabı her görünen nesne-i âlide şüphesiz ki Cenab-ı Hakk'ın hikmetini aramışlardır. Ve hak yarattıklarının ulviyetindedir buyurmuşlardır. Bundan dolayı Cenab-ı Hak aslında her yerdedir. Her şeydedir ama ondan ayrıdır. Sorarlar İmam Ali Aleyhisselam. Bir Bilal Yemani sorar. Ya Emirül Mümin, Rabbin, Rabbini gördün mü diye sorar. Görmediğimi kulluk mu ederim der Hazreti Ali. Peki nasıl gördün ya Ali diye sorarlar. Bakın cevap. Hazreti Ali buyurur ki, onu gözler apaçık gözle göremez. Yani hiçbir göz onu olduğu gibi göremez. Fakat gönüller iman gerçekleriyle görür. Gönül, imanın lezzetinde Cenab-ı Hakk'ın kendisine nasip eyledikleri, açtığı ve böylelikle de açarak öğrettiği kendi hikmeti âlilerinde görür. Fakat o her şeye yakındır. Yani yarattığı her şeye en yakın olandır. Onlarla birleşerek değil ama. Yani hak eşyaya yakındır. Eşya yarattığı şey demektir. Ancak onlarla birleşerek değil, onlarla birleşmez. Allah yarattıklarıyla bir değildir. Yani yarattıklarıyla birleşip onun ulviyeti içerisinde değildir. Her yarattığı kendisinden ayrıdır. Her şeyden ayrıdır der Hazreti. Fakat onları zıt olarak değil, yani yarattıklarının, eşyanın hakikatinin manevi derecatı âlisine zıt değildir. Söyleyicidir. Fakat düşünerek, dille, damakla değil, söyleyicidir, konuşandır, nutuk verendir. Fakat düşünerek, dille, damakla değil, irade edicidir. Kasıtla, azimle değil, eşyayı yapandır, yaratandır ama alet de değil. Herhangi bir alet kullanmaz. Latiftir, gizlilikle vasfedilemez. Büyüktür, irilik de değil. Yani bir ölçütü yoktur. Görücüdür, duyguyla tasnife imkan yok.
Görer, görür, bilir, duyar, işitir ama duyguyla tasnif edilemez. Acıyıcıdır. Gönül yumuşaklığıyla tarifine imkan yok. Yüzler onun ululuğuna karşı eğilmiştir der. Alçalmıştır. Gönüller de onun korkusuyla dolmuştur. Titrer durur buyurur Hazreti. Peki bu sözden hareketle ne anlayacağız? Cenab-ı Hakk'ın zat-ı uluviyetini Hazreti Ali gördü mü? Hazreti Ali doğruluğuna inandığımız Nehcül Belaga'da kırk yedinci sayfadaki bu hutbede kendisine soru, böyle bir soru sorulduğunda verdi. Bu cevapla intikal ettiğinde Hazreti Cenab-ı Hak zat-ı uluviyetiyle görülmüş müdür sorusunun cevabı tabii ki hayır. Bu yüzden Allah Zülcelal ve İkram Hazretleri yarattıklarının müteberri ralisiyle her nuru elvadadır. Eşyanın sahibidir zaten. Ama hiçbir eşya o değildir. Yarattıklarıyla beraberdir ama yarattıkları bir bütün değildir. Dibil el-Yamani Emirül Müminin ashabından bir zattır. Yani onun yarenlerinden ve ashabındandır. Gözler apaçık göremez sözünden, ayet-i kerimesinden En'am suresinde. Gözler açık göremez ama o gözleri görür. Odur lütfu bol ve her şeyden haberdar mealindeki yüz üçüncü ayet-i kerimesinden. Araf suresinde Hazreti Musa aleyhisselama Cenab-ı Hakk'ın beni kesin olarak göremezsin sen mealini taşıyan yüz kırkıncı ayet-i kerimesinden beyanla yürüyerek bir soru sorar. Çünkü sorunun çıkış kaynağı bu iki ayettir. Bu ayette Rabbin daha tecellisi İbn Abbas nurun tecellisi olarak zikredilir. Zikreder. Hasan İmam Hasan Hazretleri bunun vahiyinin tecellisi olarak tafsir eder. Ve o gün yüzler parlar, güzelleşir ve Rabbine bakarlar mealindeki ayet-i kerimelerin tefsirinde ise nazara sözü Rablerinin lütuflarının nimetini beklerler, lütuf ve insanlarına bakarlar denmiştir. Yani o gün yüzler parlar ve güzelleşir ve Rablerine bakarlar mealindeki ayet-i kerimelerin tefsirinde ise nazara sözü geçer. yirmi ikinci ayet-i kerimede Rablerinin lütfu, nimetini beklerler ve lütfu insanlarına bakarlar buyurmuşlardır. Bu tefsir yukarıdaki iki ayet-i kerimenin mealine de uyar. Görünen şeyin bir mekanda olup görenle arasında görülebilecek bir mesafenin bulunması, görüşün bir zaman dahiliğine girmesi, görünen şeyin cisim, hayız sahibi olması, bu takdirde mürekkep olup tahallülüne ve imkan tasavvuf edilmesi düşünülerek Allah Teala'nın bu gibi, gibi esvahtan münezzeh olduğu Kaim bulunmuşlardır. Rüyeti muhterem kabul etmişlerdir. Emrul Emir'in Hüseyin Aleyhisselam'dan gelen haberlerin hepsi buna müteyiftir. Allah'ın mahilliyeti, kudreti, mekan ve zaman kayıtlarından müberra olup ilmiyledir, kelamı vahiy siretiyledir. İlmiyle duyulan, görünen şeylerin semi ve basirdir. Nitekim diriliği de zatidir. Bu bakımdan haydır, ezeli ve ebedi, yani kaim ve bakidir. Kudretiyle de idare eder. İradesiyle mükevidir. Hülasa sıfatları da zatı gibi idrak edilemez buyurmuşlardır. Onun tasnif teşbişi icra eder ki, yani ona, onu tasnif ve teşbih icap eder ki bu da batıldır buyurmuşlardır. Yani kısacası İmam Ali Aleyhisselam ben Rabbimi gördüm derken onun nurunu, eşyanın içerisindeki hakikatini görmüştür. Ama İmam Ali Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın zat-ı uluhiyetini görmemiştir. Bundan dolayı hiçbirimiz de görmeyeceğiz. Hazreti Nebi Aleyhisselam Miraç gecesi de görmemiştir. Ve kendisiyle Cenab-ı Hakk'ın arasında Miraç gecesi bir perde olduğunu da zikredir. Bu yüzden Cenab-ı Hak Hüsniye kitabında da Hüsni'nin buyurduğu gibi İbrahim'le olan tartışmasında, bir Sünni alimle olan tartışmasında ayeti kerimeyi tefsir ederken gözler onu göremez der. İmam Cafer-i Sadık Hazretleri'nin öğrencisidir. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin. Hak iki cihanda yolumuzu açık, muratlarımızı da hasıl eylesin. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve dua ile. Aşk ile.